Bitcoin 98.000 dolar seviyelerinden 93.000 seviyelerine hızlı bir düşüş kat etti. Bitcoin grafiğine baktığımız zaman aslında yaşadığımız bu düşüşün en büyük sebeplerinden bir tanesi negatif uyumsuzluk. Günlük grafikte Bitcoin'in fiyatında yükselişi varken hemen karşılığında RSI'ye bakıyoruz. RSI'de bir düşüş görüyoruz. İşte biz buna negatif uyumsuzluk diyoruz. Aynı buralarda da gördüğümüz gibi Bitcoin'in fiyatında bir yükseliş varken aynı şekilde RSI'da bir ters yönlü düşüş görüyoruz ve bunun sonucunda da gördüğümüz gibi bir fiyatta dump izliyoruz. Aynı şekilde RSI da kendini toparlamak için geriye dönüyor. Bunu grafikte birçok kez görebiliriz ve şu an içinde bulunduğumuz durumda bu kesinlikle. Dediğim gibi highlight'lı alana girmesi de yeterli. Burada artık fiyatta destek noktaları aramamız gerekiyor ve biz highlight'lı bölümün içerisine girmiş bulunuyoruz. Buradan bir dönüş yaşayabilir mi Bitcoin? Yaşayabilir. Fakat yaşayamaması ihtimalini konuşmamız gerekiyor. En büyük destek seviyemiz 93.400 ile 92.300 arasıydı. Şu an